Bu sene ilk defa yüzüncü Yıl Kupası düzenleniyor ama ülkemizde ilk defa resmi yelken yarışı da yine Kadıköy'de, bu yarımadada düzenlenmiş. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından yelken sporunun geliştirilmesi için kulüplere tahsis edilmiş bir yer. Bu açıdan da burası oldukça anlamlı. Hem ilkini gerçekleştiriyoruz hem de yüzüncü yılda yeniden bu kupayı canlandırıyoruz. Bu spora Kadıköy Belediyesi olarak elimizden gelen tüm desteği vereceğiz.
Çok güzel bir şey Cumhuriyetimizi kutlayabilmek böyle bir günde. Rüzgarla beraber Atatürk'ün ruhu bizimleymiş gibi hissediyor. Güzel oluyor o yüzden.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında böyle bir yarışın olması çok anlamlı oldu.
Atatürk'ün izlediği bir sporu yapmak gurur verici bir şey.